Ünlü ressam Graça Morais haberlerden esinlendiği son sergisiyle gündemde.
Infelizmente, parece que o que é notícia tem que ser sempre mau, não é?
Maalesef biz haberi hep kötü gelişmeler olarak algılıyoruz.
As boas notícias será, por exemplo, esta exposição que nasceu das notícias trágicas.
İyi haber anca felaket haberlerinden esinlenerek hazırlanmış bir sergi olabilir. Portekiz'in en tanınmış ressamlarından Graça Morais, Oporto şehrinde açtığı sergisiyle korkunun adımlarını işliyor. Aynı isimli sergisi Avrupa gündeminden trajik başlıkları konu alıyor.
Estes quadros que aqui estão são quadros que nasceram dessa grande apreensão que eu tenho vivido nos últimos tempos e na minha relação com as notícias e com aquilo que eu ia vendo.
Bu resimler benim haberleri gördüğümde yaşadığım endişeleri yansıtıyor. O anki hislerimi konu alıyor.
É isso que eu acho que a arte também pode servir, é para chamar a atenção sobre as nossas consciências e sobre uma certa justiça que cada um de nós tem que saber fazer e saber dizer.
Ben sanatın bizim duyarlılığımızı da arttıracağını düşündüğümden burada yargılama hakkının daha vicdanlı olacağına inanıyorum. Geçmiş işlerinde daha çok doğadan, insanlıkla dünyanın ilişkisinden dem vuran sanatçı ilk kez haber odaklı çalışıyor. 1948 doğumlu sanatçı, Portekiz İspanya müzelerinin koleksiyonlarına yaşarken girmeyi başarmış bir isim. Graça Morais'in sergisi 20 Kasım'a kadar Portekiz Oporto'da ziyarete açık olacak.